Sikerim otoritenizi, otoritenizi. Bıçak kemiğe dayandı. Yapayım mı ölümlü <laughs> dünya?
Girdim kayda bu arada.
Şimdi otorite kavramı ile ilgili ilk sorum, sen kim köpeksin de benim üzerimde otorite kuracaksın sorusu aslında. Yani şey bir tarafı var bunun. Bir otorite figürünün otorite sağlayabilmesi, otoritesinin çalışabilmesi için bence önce bir takım yeterlilikleri olması lazım. Bana hizmet ediyor olması lazım, benim işimi görüyor olması lazım, otoritesinin işime yarıyor olması lazım. Herkesin huzurunu sağlıyor olması lazım. Biraz bu yüzden otoriteyle ilgili ilk çıkışım bu. Yani sen kimsin önce? İşte bir diploma aldın, öğretmenlik sertifikası aldın diye benim üzerimde otorite kuramazsın gibi mesela. Şeyde Ankara Atatürk Anadolu'da yaptığım bir konuşma vardı. Orada şeyde sahnede ilk tekleyişim olayı. Şeyi söyledim ya, biz çocukken işte çişini yapmak için mesela bir insandan izin alıyorsun ve insanlık var olalı belli beri, insanlık değil yahu canlılık, memeliler var olduğundan beri işemek dünyanın en önde gelen ihtiyaçlarından bir tanesidir ve gider yaparsın falan. Bunu sahnede söylediğim sırada izleyiciden bir ses geldi. Biz tuvalete çıkamıyoruz yasak diye. Hani izin almak zorundalık da değil, çıkamıyoruz yasak dediler yani. Orada bir kitlendim böyle, dedim bu çağda bunun kalmamış olması lazım falan. Böyle saçma otoritelere yine toplumun kurguladığı, inşa ettiği ve bir işe yaramayan, bir anlamı olmayan, içi dolu olmayan otoritelerle çok büyük bir derdim var. Hepsini de sürekli rahatsız etme halindeyim. İşte ODTÜ'de çalışırken kayyum ataması oldu. Kayyum tabii neticede yani ikinci sıradan atandı Verşan ve orada o direnişe başladık mesela. Oradan istifa ettikten bir sene sonra Boğaziçi'nde başladım. Ben girdikten 3 ay sonra Boğaziçi'ne kayyum atandı. Orada direndik ve burada işte mesela bir atamaya zaten biz YÖK'e YÖK açılalı beri karşı duruyoruz vesaire ama onun daha böyle canlı gelmesi olayına çok daha sert direnişler gerekiyor bence. Ve otoritenin anlamını her zaman sorgulamak gerektiğini düşünüyorum. Yani benim alanımda bir otorite vardır mesela, işte cebir çalışıyorum, cebirle ilgili şöyle makaleler yazmıştır, böyle çığırlar açmıştır dediğim insana cebir alanında otorite veririm. Ama başka hiçbir getirisi olmaz bu otoritenin. Başka hiçbir davranışımı etkilemez bu otorite. Hani ODTÜ'de çalışırken bölüm başkan yardımcısının odasında ayağım şöyle masasının üstünde oturuyordum ben yani. Çünkü o başka, o başka. İşimi yaparken benim otoritemdir o insan. Ama muhabbet ederken niye başka türlü davranmam gereksin? İnsana, insanı insanca <laughs> burayı keselim. <laughs> Durabiliriz bir dakika.